Şimdi erkekler sizi çok karizmatik buluyormuş. Kadınlar da çok yakışıklı. <laughs> Siz kendinizi nasıl buluyorsunuz?
Yani bu kadar değil. Yani bu abartılı geliyor ama kötü de hissetmiyorum kendimi.
Niye canım? Hem karizmatik bir görünüşünüz var hem de yakışıklısınız şimdi.
Doğaya teşekkür ederim.
<laughs> Yaradana şükürler olsun.
<laughs>
<laughs> Peki bu Gladio için gençliğe gidince, ses de genç olunca saçlar da gençleşti mi?
Tabii.
Yani sen şimdi hemen yazarlar yanlış bir soru sordu. Yani saçlarınızı boyattınız mı demek istedim. <laughs> Artık kendi <laughs> dekoderla.
Gençliği ve yaşlılığını iç içe çektiğimiz için sürekli kalıcı bir boya değildi. Sadece her akşam tekrar boyanıp tekrar edebiliyordu.
Ha o şeylerden miydi? Fıs fıs boyalardan falan mı?
Sadece fıs fıs da değil ama hepsi birlikte. Çıkmayan bir boya çünkü suya girdiğinizde de çıkmayan ama her akşam benim çıkartmam zorunda kaldığım bir boya.
Çıkma.
<laughs>
Ya ay zor bir şey. Ne oldu öyle gençliğinize dönünce bir şey? Ah nerede o günler?
Yani genç o yaşları yaşadığım için herhangi bir şey çok sürpriz değil. Aslında beni yaşlı makyajı yapmak çok daha heyecanlandırıyor. Çünkü o tanık olmadığınız bir hal ve değişik bir hale geliyorsunuz. Değişik bir şekilde çıkıyorsunuz. Evet, o dönemlerimi biliyorum. Bazı fotoğraflarımın aynısı ve onları yaşadım.
Gerek yok değil mi? Geçmiş geçmiştir.
Yok, gerek yok. Aynen.
Siz öyle hani geçmişine takılıp bazı insanlar mesela geçmişine takılır kalır. İşte düşün işte eski günler eski günler hep onları anar filan. Bazısı da şimdi de yaşamayı sever. Hani gelecekte de hani ne olacaksa olacak, gelecek gelince göreceğiz.
Evet.
Hangisisiniz siz?
Yani şimdiyi çok iyi yaşamayı seçenlerden, yani an an geçmişe kayıyorsunuz, an anda gelecekte bir şeyler bekliyorsunuz. Geçmişe dönüp de yaşamak isteyeceğim herhangi bir an yok çünkü zaten onları yaşadım, ne gerek var. Mike Tyson'la ilgili bir program izledim. Onun o son sözü çok hoşuma gitmişti. Geçmiş tarih, gelecek sır. <laughs>
Vay güzelmiş.
Benim için tarih.
Biz de söyleyelim bunu Hüseyin, geçmiş tarih, gelecek sır. Sürpriz hatta değil mi? <laughs> O da olabilir. Çok güzel bir mesaj gelmiş. Onu izninizle okumak istiyorum. Sayın Saba Hanım, kısa bir süre önce kanser olan babamı kaybettim. Kendisi programınızın tiryakisiydi. Çektiği acıların durduğu tek zaman dilimiydi programınız. Tarifsiz ağrıları bile dindiren kahkaha ve zekanız daim olsun. Ay ağlayacağım <laughs> şimdi. Size hep şükranla anacağım. Sağ olun, var olun demiş Bilge Zeren Allah rahmet eylesin diyoruz. Size sabır versin. Giden geri gelmiyor. Çok büyük bir acı ama tatlı anılarınızla onu hala içinizde yaşatacaksınız. Geçmiş günler, ilerleyecek olan günlerde de. Çok teşekkür ederim. Çok vallahi duygulandım. Bir de böyle şeylerde bu aralar niye ben bir duygulanıyorum, bir şey oluyor, gözlerim yaşarıyor, bir şey oluyor, tüylerim diken diken. Hiç eskiden böyle değildim.
Evet, duygularla yaşıyoruz hep.
Bak bakalım hatta kim var dedi, bu seferkini bilmiyorum, eyvah. <laughs> Alo. Alo.
Sabacığım iyi akşamlar, iyi programlar.
Ah canım, nasıl? <laughs>
Musa Bey'e de iyi akşamlar. Benim yerime geçmiş, o anda konuğum olmuş.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, füzelerimle beraber oturuyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Neyle beraber oturuyormuş?
Füze, füze. Göndereyim mi sana iki tane turfanda?
Ay çok iyi yapıyorsunuz. Her şey yolunda mı?
Her şey çok güzel. Biz mi bitirdik? Orada.
Ses gitti.
Alo.
Sabacığım <laughs> iyi programlar diliyorum.
Oraya kadar mıydı? <laughs>
Yani <laughs> yeter. Oradayken zor oluyor.
Ay süpersin Yavuz ya. Nasılsın arkadaşım, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Efendim inşallah harikuladenin arkında yayınlar yaparsınız evladım.
Ay efendim inşallah. <laughs> Çok teşekkür ederim Yavuzcuğum. Sen de filme başlıyormuşsun. Geçenlerde okudum.
Evet, biz de Ekim'de başlayacağız inşallah.
Hadi hayırlısı inşallah yolun açık olur.
Das Borak, bir dünya starı, Türk popstar. <laughs> İnşallah hayırlısı yani, herkes her şey inşallah gönlünden geçtiği gibi olsun.
İnşallah.
Musa Bey'e de buradan selamlar. Çok büyük hayranıyım.
Çok teşekkürler. Siz de çok başarılısınız.
Filminizde inşallah 5 milyonu geçer.
Umarım. <laughs> Beklentimiz bu.
Üçün hesabını yapmayalım değil mi hocam?
Yavuz Bey, taktiklerinizi çok beğeniyorum. Ayrıca herhangi bir problem çıkıp da ben dublaj yapamazsam lütfen yardımcı olursunuz.
Estağfurullah yani elimden geleni yaparım tabii ki. Yani severek yapıyoruz biz hakikaten sevilen bir sanatçısınız. Başarılarınızın devamı. Sabacığım güzel programlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Sana da iyi çekimler. İnşallah en yakın zamanda görüşeceğiz.
Görüşmek üzere. İyi program.
Çok mersi.
Akşamlar, iyi geceler.
Ne güzel yapıyor ya. Ay her şey bu kadar başarılı mı olur bir insan?
Evet, evet.